Selamlar arkadaşlar, ben Casino Hanabi. Sizlerle yeni bir videoyla tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün Wild West Gold Megaways oynayacağız. yüz bin liralık bir yüklememiz vardı. Daha doğrusu yüz bin liralık bir yüklememiz yoktu. Daha önceki Madame Destiny oyunundan kalan bir yüz bin liralık bakiyemiz vardı. Ee, biraz önce bir Sneakers diye bir oyun oynadım. O da çok saçmaydı ya. Hani oynadım biraz ama baktım oyun hiçbir şekilde ne ödeme yapıyor ne free spin'e giriyor. Ben de çıktım. Wild West Gold'u normaline girecektim. Vazgeçtim. Megaways'ine girdim. Bakalım buradan ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Görelim. Şöyle yüz betten şöyle bir turboda yüz el çevirsin arkadaşlar. O ara sizler sigaranızı alın, çayınızı, çorbanızı alın, videonun başına gelin arkadaşlar. Hadi başlayalım. yirmi beş spin bitmiş, hiçbir şey yok da. Biz de sigaramızı yakalım. Sigara sağlığa zararlıdır. Kumar da sağlığa zararlı. Ama oynuyoruz. Dur ya, yeter. Bir on binden alalım. dört vereceğim mi? Ver. Ya bu oyun normal Wild West Gold'a göre daha zor ama ödemesi daha güzel ya. Bence daha güzel. Hmm, çok güzel ekran. Lan bir bir X daha ver be. İlk elden bir vurgun yaptır bize. Bize bir X daha ver de ilk elden bir vurgun yaptır. Bak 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 gelenlere bak gelenlere. Lan var ya be. Beşinci, beşinci sırada da X olsa ne alacağımız belli değil. İki sefer kovboyu yakaladık ya. Full ekran, burası güzel öder. Güzel. İlk oyunumuz artıyla başladı. Lan be. Ulan be lan, şu kovboyu yakaladık. üç sefer ya. Verme verme. Yeter.
iki bin de böyle verdin, on altı bin lira. Güzel. Allah bereket versin. Ne yapalım? Şöyle yüz kırk bet bir tane, yüz altmış bet bir tane. Bonus vermesen de olur ha. Bir ara ödeme falan verse gene iyi. Kabulüm. Güzel bir ara ödeme. Şöyle otuz kırk bin liralık bir ara ödeme. Dadundan yenmez. Ne var? Bir şey yok. Hadi verdin mi? Yok. Neler oluyor? Lan üç spindir arka arka iki scatter. Yok. Kasa artıya çıktı. Kasayı eritmiyor, yükseltiyor. Güzel ama. otuz bin liralık satın alma yapsam mı diye düşünüyorum. seksen bine kadar çevireyim. Girmezse bir satın alma yapalım. Lan şu ekran kaçar mı be? Hadi. Hadi. Girdi be. Öf be. Öde kaçalım erkenden. Öde öde. otuz bin T L'lik spin'e girdik. İlk spin beş x verdi. Çok güzel. Devam eder misin? Oo, uzatma. Bir x daha. Yok. Güzel. Güzel güzel. Olur olur olur. Yeriz. Yeriz yeriz. Olur. Ver şimdi. Üçüncü sıraya bir x. Hop hop hop. İşte bu. Ne var burada babacığım? dört bin beş yüz lira. Beşinci sıraya da verecek misin? Ver de vurgunu yapıp kaçalım be. Hiç uğraştırma lan bizi. Ver vurgunu kaç yapıp kaçalım. Lan zaten şu an bu yüz bin lira yatırım. Kalan para. Uzatacağım mı peki? Bir müdahale yok. E şu an bir artıdayız ufaktan. Ama beşinci sıraya gelirse vurur kaçarım ya. yirmi yirmidir, otuz otuzdur arkadaş.
Yok arkadaş, vermiyor ya. Yani otuz bin liralık spin'e girmişiz. Ödedi yirmi dokuz bin beş yüz. Neredeyse yüz x ödedi. Bir şey yapacağım da korkuyorum. Kasayı gene aynı şeyi bitiririz diye. Korkanın çocuğu olmazmış ya. Hadi bakalım. Hoppa, koydu işte. İşte bu ya. Abi işte bu ya. Allah Allah. otuz altı bin lira kar. Hadi bakalım. Sen şöyle bir ara ödeme daha ver, biz kaçalım hemen. Hiç uzatmanın anlamı mantığı yok. Hadi. Ara ödemeyle bulacağız parayı. Spinle değil herhalde. Güzel ekran. Bu da güzel. Ara ödemenin her türlüsü güzeldir. Ben bir şey yapacağım da yapmaya korkuyorum. Ödemezse zarara gireriz diye. Kasayı ben bilmiyorum ki yapsak mı? Yapalım lan. Hadi bakalım. <sighs> Hep bir şey yaptık ama bakalım nasıl olacak. İnşallah ödersin. White ver. Uzatmasan da white ver. Çok güzelsin. Şöyle bir müdahale. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Uzatmayı da yakaladık. Çok güzel. Evet. Çok güzelsin. Evet, nasıl nasıl yaparız? Hemen beşinci beşinci bölüme de veriyorsun X'i. Yapıştırıp kaçıyoruz. Hadi. Hadi dört spinimiz var bundan hariç. Yapma böyle ya. Böyle olmaz ya. Abi hiçbir şey ödemedi şu an. Aha güzel. Yok. Güzel de abi beşinci de X yok. Son iki tur. Herhalde back to back yapacak. Arkadaş back to back bile yapmadı ya. Şimdi ben bunun üstüne üstüne giderim. Çek bine. Hadi. Bir şey istemiyorum. Bir ara ödeme yap, kaçacağım.
Hızlı spin alalım. Lan bir ara ödeme yap, kaçacağım. Buradan bana bir otuz kırk bin liralık ara ödeme yap. elli bin liralık ara ödeme yap. Razıyım. elli bin liralık ara ödemeye razıyız hadi. Ama spin'e de girersem var ya tadından yenmez. Hadi kasa bitiyor. Ay. Hadi bakalım. Kasayı eritiyor. Ara ödemeyi vermiyor. Kasa bitiyor. Şöyle bir tane alalım ya. Yapacak bir şey yok. Buradan da ödemezse yani yok, ne diyeyim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Vur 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 vur. Arkadaşlar e, oynamamı istediğiniz oyunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Onların da videolarını çekerim sizler için. Aynı zamanda yorumlarda belirtmiş olduğum e, Casino Emperial sitesinden de vermiş olduğum promosyon kodunu kullanabilirsiniz üyelik açıp. otuzu da yedi. bin lira para ödedi. bin lira para ödedi. Korkanın çocuğu olmaz. Vur gitsin o zaman. Bu üçüncü otuzdan giriliş çünkü. Belki öder. Yok. Boş. Ee, nasıl nasıl yapacağız şimdi biz burada? Hadi bakalım. Ver artık ya. Ya hani harbi ver yani. Hani altmış bin liralık satın alma yaptık. Kaç tane otuz bin liralık satın alma yaptık. Ver ya. Vermeyeceksen şu yıldızı gösterip uzatacağım bir şey yapma ya. Allah'ını severim ya. Ne lanet bir oyunsun sen ya. Girdiğimize pişman ediyorsun bizi. Girmezse bizi kurtaramaz ya bir şey. Bir bonusa girmezsek kurtulamayacağız gibime geliyor.
Eğer böyle devam ederse bir yirmi binde duracağım ya da on beş binde duracağım. Spor bahsi alacağım. Akşama güzel maçlar var. Anca kendimizi öyle doğrultabiliriz. Ama girerse hadi. Ya yap işte şunu ya. Yap işte şunu ya. Ver be. Yeter uzat gösterdin. Gösterip gösterip vermiyorsun. Vay arkadaş be. Yok yeter. Bizi anca spor bahsi kurtarır. on dört bin liralı üç, üç maç yaparım. Anca o şekilde belki kurtarırız. Şöyle üç yüzü şu şekilde yüz, yüz şöyle yüz liradan bir, iki, şurada üç olsun. Şöyle otuzu da basalım, düz olsun kasamız. Tamam. Arkadaşlar beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Oynamamı istediğiniz oyunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani oynadık. Bir şey kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Her zaman da kazanacağız diye bir kaidemiz yok. Artık bir şekilde spor bahislerinden veya kasinodan, canlı kasinodan bir şey, bir şeyler yapacağız. Kasayı birazcık daha yükseltsek yeter. Bir yerden bir şey, vurgun yaparız artık herhalde. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğen, beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Daha yeni gelişmekte olan bir kanalız. Yani bunun haricinde ne demek istiyorum sizlere? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz sizler için? Arkadaşlar eğer bu videoya özel bakıyorum yüz like veya iki yüz like gelirse, güzel de bir abone kasarsak bir sonraki videoya çekiliş yapabilirim. Herkese beş yüz T L. Kaç kişiye yapalım? on kişiye yapalım. yüz like gelirse beş yüz kişiye şey pardon beş yüz kişiye diyorum. <laughs> on kişiye beş yüz T L çekiliş yapacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. yüz like on kişiye beş yüz T L. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Like'a abanın. Bu e, çekilişte kaç ne zamana kadar geçerli olsun? Bugün ayın yirmi yedisi. Ayın bakalım ayın kaçına kadar geçerli olsun.
Hemen bakıyoruz. Ayın bir, iki, üç, dört. Ayın otuz birine kadar dört gün geçerli olsun. dört gün içinde otuz, yani dört gün içinde eğer yüz beğeni gelirse on kişiye beş yüz T L çekiliş yapacağım. Yorumlar kısmında yorum yapmış kişiler arasından bunu seçeceğim. Yapmanız gereken tek şey abone olup videoyu beğenmek, yorum yapmak arkadaşlar. Başka bir seçenek bulunmuyor. beş yüz T L'yi isterseniz Papara, isterseniz site üzerinden yüklemesini sağlayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum herkese.